İsrail'e katliamlarında cephane ve silah desteği veren ülkeler de artık bu suça ortak olmaktan vazgeçmelidir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in katliamlarına mühimmat desteği veren ülkeleri bu sözlerle eleştirdi. Suça ortak olmayın çağrısı yaptı. Erdoğan'ın uyarısının üzerinden bir gün bile geçmeden A B D basınında yer alan bir analiz, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in suç ortağı olduğunu ortaya çıkardı. Tespite Amerikan C N N televizyonunda yer verildi. Amerikan C N N televizyonu İsrail'in Birleşmiş Milletler Okulu'na yönelik saldırısını uzmanlarla inceledi. Saldırıya ilişkin görüntüleri inceleyen uzmanlar, A B D yapımı bombaların parçalarını tespit etti. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Matthew Miller'a söz konusu saldırıda Amerikan silahlarının kullanılıp kullanılmadığı sorusuna cevap vermemiş, İsrail hükümetini işaret etmişti. İsrail ordusu o saldırıda Nuseyrat mülteci kampında yerlerinden edilen Filistinlilerin sığındığı Birleşmiş Milletler Okulu'nu vurdu. on dördü çocuk, dokuzu kadın, en az kırk Filistinli öldürüldü. C N N televizyonu geçen haftada İsrail'in Refah'ta yerlerinden edilmiş Filistinlilere yönelik saldırısında A B D yapımı bombaların kullanıldığını duyurmuştu.